Anda Çitenos. Sıra kayalar.
Elde değil arkadaş, çok seviyorum. Benim gibi seveni göremiyorum.
Senin gibi
Elde değil arkadaş, çok seviyorum.
dönecek yer var mı acaba orada? Orada olmaz dönecek yer arabayı. Diyeyim sana.
Benim gibi seveni göremiyorum.
Ha, orada duralım.
Sen de sevmişsin, halinden belli. Hep ağlamışsın, gözlerin nemli. Anlat arkadaş o.
Sıra Kayalar Şelalesi'ndeyiz. Evet. Güzellikse güzellik. Var mı söylenecek söz? Kışın şeyinde şuradaki güzelliğe bak. Habire damlıyor. Şu an dışarıda artı 5 derece sıcaklık var bugün Bayburt'ta. Şu an 6 idi, 5'e düştü. Düşün ki bak donma olmamış, donamamış sular. Bir taraftan da habire damlıyor. Yemyeşil burası. Bu şelalenin neyi? Arkası. Geri planı yani. Su önümüzde gidiyor. Mustafa Eker'in rengi kaçtı. <laughs> Mustafa Eker seyrediyor. İlk defa girmiş böyle bir yere.
Buranın gerçekten dışarıda kullanılması lazım. Bu yabani otların büyüdüğü bakmak lazım. Buranın bir hoca da olmaz. Ha, güzel bir taş bina burası. Bir o köşede biraz şey vardı ufaktan. Buranın çekimini yapmıştı. Şurası lavabolar. Gerçekten çok kalite bir taştan yapılmış. Traverten taşı. Traverten taşı. Şu taşların büyüklüğüne bir bak. Şu taşlara bir bak ya. İri iri. Büyük büyük. Evet. Kuş yuvası. Ha, yeni camimize gelince de yeni camimiz de şu an altta. Orası da yeni camimiz.
Yıktılar. Fazla yok. Bizim mahallede falan bu kadar arada bir şeyler
Var var.
Şu an onun için geç gidiyor. Düşer bizim burada yine Bayağı düşmüş. Tek tek veren
Yani 150 sene de rahat var.
Baban demiyor mu getirin açacağım anamın sandığını.
Yok, onlar hiç ellemediler ki. Amcalarım da babam da.
Dokunamıyor onlar.
Aynen.
Onlar dokunamıyor. Açarsa torun açar.
Aynen.
Torun açarsa oğul dokunamaz.
Aynen aynen Bahattin abi.
Der ki durun bırakın dursun.
Evet Bahattin abi. Aynen öyle şekilde.
Bırakın dursun diyor.
Nenem nasıl kilitlenmişse son 2 senedir öyle durur.
Gerçekten evet. 100 yılın soyadı ne?
Benim ismim Fazil Türk.
Heh, baba.
Cenan Türk.
Rahmetli olan amcanın ismi neydi?
Amcamın oğlu vefat etti. Amcam duruyor.
Amcanın oğlu mu o?
Evet, amcamın oğlu.
He.
Sinan Türk.
Beyin kanamasından giden.
Evet, Sinan Türk.
Allah kanı kanı rahmet etsin.
Amcamın oğlu.
Evet gel bakalım şimdi tandır.
Dedem Paşali Türk.
Paşa Ali Türk dedem.
Evet, Paşali Türk.
Özbeöz Çitanoslu mu?
Özbeöz Çitonoslular Bahattin abi.
He.
Aynen.
Sevgili izleyenlerim.
Badi rahmetli nenem, halam, bu baştakiler vefat edenler.
Nenen arkadaki mi nenen?
Evet.
İzleyenlerim evet. Tecirimiz, tereyimiz. Tabii nenemin küpleri de vardı belki de şeylere.
Vardı rahmetli.
Üstüne kamerayı çevirelim şimdi. Bakıyoruz eski o ahşap şey döşenmiş. Kontun üstüne bu ters tavan yapılmış.
Evet, evet, evet. Ters tavan yapmış.
Bunu da böyle kolay kolay varlıklı evler bunu ters tavanı gonta vurur. Yani her aile böyle ters tavan yapmaz. Gont görünür. Bu biraz varlıklı ailenin şeyidir.
Rahmetli dedem,
Öyle değil mi?
rahmetli dedem öyleymiş.
<laughs> Evet.
Bahattin abi.
Sevgili izleyenlerim. Tandır evi. Şeyin bu da bizim tandırın dumanlığı. Ne yapsın? Duman bu tarafa şey yapmasın. Bakıyorum ben şöyle şeyde tecirlerde eskilerden kalma tabaklara bir göz atmak istiyorum ben. Benim işim eskilerle, yenileriyle hiç işim olmaz benim.
Anladım Bahattin abi.
Eskileri seviyorum ben.
Ama dedem yapmış.
Çinko tabaklarımız, sahanlarımız.
Paris. Dedem iki evli. Dedem önce hanımına 20 sene kalır.
Evet.
Çocuk olmuyor, ondan sonra benim babaannem geldi. Şu köye çıktı var ya.
Orada da bir... Evet sevgili izleyenlerim. Sırakayalar Köyü. Eski ismi Çitanos. Eski ismi Çitanos. Tabii yeni yapılan, gurbetçilerin yeni yaptığı evler de var. Şöyle köyümüzde bir içini turlayalım. Ne var ne yok. İçini bir gezelim. Eski kültürel bir bina var mı? Bir şey var mı diye bir gezelim burayı da. Sonra gidelim. Bugün ayın 25 Aralık 2024. Yılın son günleri. Evet, yılın son günleri.
Sevgili izleyenlerim, bu bina 2024 yılı içerisinde yapıldı. Tabii şelalenin görüntüsünü ne yaptı? Kesti. Görünmüyor daha. Halbuki şelale buradan çok güzel görünürdü. Şu an bu bina kesti.